Selam gençler. Phillip Island'a geldik. Phillip Island Wildlife Park'a. Burada biraz kanguru besleyeceğiz. Koala göreceğiz. Görürsek. Ve sultan papağanı göreceğiz. Erkut, senin hayvandan lan. Ne? Yem mi istiyorsun? Burada girişte yem veriyorlar. Şöyle bir paket. Bununla şeyleri besliyorsun. İşte hangilerine vereceksen. Kanguru. İşte kuş türleri. Dışarıda kanguru ile valabiler var herhalde. Bakalım şöyle gezeceğiz. Bayağı büyük bir alan gibi. Kazlar falan var. Kanguru beslemeyi umuyorum. Ha, wombat. Tazmanya canavarı. Free Range Area, Red Kangaroos. Neyse bakalım gezeceğiz işte. Böyle garip hayvanları gördükçe çekeceğim. Hello buddy. Bizim bat dediğimiz bat değil bu, Flying Fox. Oğlum her yerdeler. Şu yukarıya bak.
Yeah, I know. <laughs>
Abi çok korkutucular. Uçan tilki harbiden bunlar. <laughs> Flying Fox. Hı. Good job. Good boy. See you guys. Gel.
Kaçmaz kaçmaz.
Dur, seveceğim lan. Dur. Hı. Dur daha vereceğim dur. Oğlum çim de yiyormuşsunuz siz. Sevdirmiyor ya. Oğlum pençelere baksana. Oğlum şu şeylere bak, tırnaklara bak. Here. Here, come here. Sevdirmeyi sevmiyor bu ya. Okay. Okay buddy. Come here. <laughs> Çok garip. Dur. Hı. Sevsem ne olur?
Kilitlendi. Ha? Bu çok güzel ya.
Hmm.
Tüyleri de o kadar şey değil.
Yumuşak değil, değil mi? Biraz şey.
Kısa aslında. Ben daha uzun bekliyordum. Ha, buraya yasak sana. Gel. Buradan. Hı. Aferin. Let's go. Last one. Last one. See you buddy. We are going. You wanna go? Go. Go. Let's go. Ha? Hadi. Hadi. Abi yürüyüşleri bile çok garip ya. Bitti. <laughs> Eşek gibi çıkıyorlar. <laughs> Vallahi buradan bakınca eşek gibi. See ya. Şuraya gideceğim ya. Şurada kızıllar var. Benim az önce beslediklerim bunlardı. Bak nasıl geliyor. Şaka. Yok sana az önce verdik senin türüne. Şuraya bakalım. Ha şu red. Onlar daha büyük. Nasıl beni kesiyor? Oha çok kaslı bu. <laughs> Wait. Let me feed you bro. Wanna feed? Biraz korkutucusun ama gel. Gel. Dur vereceğim bunu. Ya şöyle yandan bak abi. Bayağı kaslı az öncekine göre. Bir güneş arkaya alalım da. Böyle çekelim. Come buddy. You're so big, huh? Hı.
Come here. Bir yandan da pisliyor arkadan herhalde. Arada düşüyor oradan bir şeyler. Good boy. Kaçma sakın. Kaçacak gibi duruyorsun. Dur vereceğim sana, dur. Come, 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 come. Good boy. Good boy. Come here. Kaçma lan. Bayağı varlar ya. Bu grey. Bunlar küçük. Şuna verecektim de o yemedi. Şuna gideceğim şimdi. Salaklar ya. Tam. Şunun yatışa bak. Bu emmi yatışı değil mi ya? Tamam tamam yat. Yat yat, gelmiyor. Nasıl sırtını kaşıyor. Vereyim mi sana? Gel. Sen mi geleceksin? Gel. Hı. Lan bu çok aç çıktı. Dur. Vereyim sana, tamam. <laughs> Dişi şeye geliyor. Huylanıyorum biraz ama. Ah. Harbiden huylanıyorum. Dur sana verelim, tamam. Heh. Oo, sen bayağı acıkmışsın. Değil mi? Wait. Dur lan, vereceğim. No. Ha, bunlar da ye. Gideceğim sonra. Okay. Nice buddy. Kesesine bak. Kesesi dolu mu? Kese oynuyor. Kesen dolu mu? Ha? Kesen oynadı sanki. Dur, hayır. No. Direkt almak yok.
Kesesi dolu bunun herhalde ya. Sen dişi misin? Yavrun mu var içeride? Hı? Ah, ısırma lan. Wait. Oğlum senin yavrun var içeride. Sen ondan çok açsın böyle. Sen. Dur lan, tamam vereceğim sana. Ah, ısırma. Dur. Aa. Ah, ısırma lan. Parmağımı ısırıyorsun hayvan. Dur. Ha, düştü o. Tamam, last one. Kesene dokunmayı çok istiyorum da dokundurtmazsın sen. O yüzden. Tamam artık. Bak kesenin içinde hareket var, görüyor musunuz? Oynuyor. Okay, it's finished. You can go. Where's your baby? Can you show your baby? Huh? Huh, buddy? No, there's nothing here. No. No. Okay. Good girl. Good girl. Hı. Şöyle bir kaşı. Oh. Hı.
Erdem, gitmemiz lazım.
Okay. We're going. See ya. Good boy. Good job. Here's the Tasmanian devil. Here. Tazmanya canavarı. Tazmanya burada bir eyalet. Oranın meşhur hayvanı. Tazmanya canavarı. Her taraf kanguru ve şu deve kuşu gibi olan kuşlardan dolu. Wanna eat something? Come here.
Hi.
Good job. Come here.
Hepsi bakıyor.
Nasıl aç aç bakıyorlar ya. Gel lan sana da vereyim. Come here. Ne? Ha yavrusuna bak, gel buraya. Yavrusuna bak. Yavruya bak. Yavrulu sen gel sen. Sen gel.
Sonunda gördüm.
Salak.
Merhaba.
Aa.
Ay bunda da var.
O ne?
Kocaman şuna bak.
What the fuck, aynen.
Ters dönmüş.
Abi içine ters koymuş.
<laughs>
Dur al.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Dur ah. Bunlar elden yiyor. Abi kocaman onunki.
Bu ne?
Gel lan.
Annem o artık büyümüş, çıkar onu. <laughs> Ters kanguru.
O da. Lan hayatı öğrensin o da.
Öbürüne bak.
O çok tatlı.
Bu ne?
Oha çok tatlı o. Dur orayı göstereceğim. Anne var orada, anne. Dur ben ona besleyeyim. Come here. Bunun yavrusu var. Küçücük içeride yavrusu var. Ne? Ne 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 ne?
Boğulmaya yakın. Hepiniz mi yürüyorsunuz? Bu kadar hızlı.
Come here. Nasıl geliyor, nasıl hayvan? Ta nereden koştu da geldi bak bak. Abi elimden kağıdı aldı, kağıdı yiyor. Geri zekalı ya.
Ya.
Okey.
Anladı ki.
Sen çok mu acıktın? Sana verdik ama o kadar. Ana sırtının kasını nasıl oynatıyor? Oha. Senin şu yavruna bak, yavruna.
Saat 5.
Tamam ya, bir seveyim seni, gidelim. Bitti, elimde kalmadı. Şuna bak ya, salak nasıl girmiş. Lan sen felç olursun lan öyle. Gidiyor mu? Git. Sen gideceksin mi? Dur. Okey. Daha koala görmedik değil mi? Ya sizi beslemekten var ya. Koala göremedik lan. Şuraya bir bak ya. Bir sürü. Ama çok iyiler. Abi şu çirkin olan, çirkin bağıran işte ya. Lan ana dışarıda da var. Dışarıda da var, içeride de var. Hapishane görüşmesi gibi geldi burada. Görüştü gitti. Hello. Ne yapıyorsun? Gösteri mi yapıyorsun lan? Hello, how are you? Hello.
Hello. Speak. Say something. Hello. Hello buddy. Say something. Can you speak? Oh. Wow. Canavar ol. Canavar ol. Canavar ol. Olmuyor bu.
Canavar ol, canavar ol, canavar ol oğlum, canavar ol oğlum. Canavar ol, canavar ol, canavar ol.
Hello buddy. Hello buddy. Good job. Good job. Ne bağırıyorsun lan? What the fuck? See ya. I'm going. See you buddy. Aha. Sonunda gördük bir koala ya. Uyuyor mu bu? Tabii ki uyuyor. Bir tane mi var ya? Orada bir var. Burada var mı? Burada hiç yok. İki burada var. Bu arkasını dönmüş. Küsmüş. Hiç tepki vereceğini sanmıyorum ama. Şu en yakın işte.
Yeah.
O da yüzünü saklamış. Şimdi penguinlere geldik. Böyle bir yer. Kapalı bir yer. Müze gibi bir yerden girdik. Şuradan sahile çıkacağız büyük ihtimal. Güzel bir yer. Böyle şeyler yapmışlar. Çok garip hayvanlar var ya bunda. Şunlar koala. Az önce gördük de böyle böyle durmuyorlardı. Uyuyorlardı küsmüş gibi. Bunlar doldurulmuş herhalde ya. Çok gerçek duruyorlar. Bu ne? O bol göremedik şeyde. Oha, şu çok güzel duruyorlar. Bu ne? Bu valabi herhalde ya. Swamp wallaby aynen bak şu küçükler wallaby. Biz wallaby'leri sonradan gördük. Şey vardı genelde. Kanguru var. Brushtail possum. Possumlar da çok var. Şu neymiş? Bunu anlamadım da karınca yiyen gibi bir şey var ha. Neyse böyle bir yer. Şimdi, böyle şeyler de var. Bu ne? Red Fox. Penguin yakalamışlar. Penguin koymuşlar ağzına. Royal Spoonbill. Oha. Harbi gagası kaşık gibi bu. Bu ne? Penguinler böyle. Bunlar ne? Short-tailed Shearwater. Hooded Plover. Bunu bilmiyorum. Bu ne? Penguin. Burada küçük penguin heykelleri yapmışlar. Share your experience. Penguinler böyle. Bunlar baya gerçekçi duruyor ya. Neyse bakalım şimdi gerçeğini göreceğiz inşallah. Please do not touch. Okay.
Evet, şimdi şeyden çıktık. Penguen yürüyüşünden çıktık. Bayağı penguen gördük de video fotoğraf çekmek yasak normalde. Ben telefonla birkaç video çektim, belki koyabilirim onları. Koyarsam izlersiniz. Bayağı yakınımızdan geçti falan böyle. Platform var. Platformun yanından yürüyorlar. Yuvaları var işte, oraya gidiyorlarmış. Güzeldi bayağı ya. Bayağı yakınlaştık.
呢個係佢啲巢嚟㗎。
Şimdi eve dönme vakti. Saat kaç? Saat 7.30. 2 saat yolumuz var. Burası biraz aşağıda kalıyor. Şimdi eve gideceğiz. Yarın iş var. See you. Ha şey. Annemin arkadaşı Sema teyzeye selam.